Arkadaş, merhabalar arkadaşlar, benim adım Enes. Arkadaşlar G T A beş oynuyorum. Şuradan çık. Arkadaşlar bu arada sizin yazdığınızı yapacağım arkadaşlar.
Hey Trace, what's up?
Yani bu G T A beş yineden bu gerçek hayatı oynayalım mı oynamayalım mı arkadaşlar? Yoksa görev mi yapayım mı her zaman arkadaşlar? Şöyle dur bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar. Bir şey yanlış yapmışım.
Çıkaracak, blender'a önümüze getirecek.
Gerçekten çok yanlış mı?
Kağıdın bu biraz daha zorlanacaklar.
Arkadaşlar durun bir dakika. Ha, tamam. Sadece siz arabayı görün arkadaşlar. Haritayı falan görmeyin. Şu B'ye gideceğim. Böyle. Ha. Ayarladım, okey. Arkadaşlar e, ben hayatta hayatta kaza yapmam.
Domates çorbası. Lezzet
Bu ilk defa kaza yapmışım.
sadece şunu belirtmek istiyorum.
Yoksa ben kaza yapmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz.
Olmadığı için acaba yerine sebzeli tarzı bir çorba mı seçseydi acaba diye düşündüm. Seçmemiş. Umarım lezzetli yapar.
İşleri bize yaptıracak olduktan sonra herkes yarışır.
Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Hep senin yüzünden. Sen alıştırdın her şeyi. Yüz tane zarflar istiyoruz değil mi?
Yeter mi bu kadar? Heh, böyle arada bir teşekkür falan edin işte.
Özür dilerim. Aysel Hanım'ın e, közlenmiş domates çorbasını ben evde yapıyorum. Biliyorum. Onları blenderdan geçirecek. Blenderdan geçirdikten sonra soslarını dökecek. Önümüze verecek.
O neydi lan?
Onları keyif e, kafasına ortadan ikiye ayırıp
Oo, pati. Pati arkadaşlar, yani çok iyi bu motor bu. Bunlar herkesi yenerim. Ya hele hele bak bak. Bak şimdi arkadaşlar. Bunu nasıl geçiyorum? Sen kimsin oğlum lan? Evet, şu an ikimiz de aynı hızlı gidiyoruz. Ama ben yendim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü neden? Ben